Benim için Ordu ve Ordulu kimliği çok önemli. Onun için bu kent konseyinde kabulü için oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul olunmuştur.
Bugün tabii çok önemli bir işi yapıyoruz. Danışmak çok önemli. Fikir üretmek, bunları uygulamaya geçmek. Hele bir kentin geleceğiyle ilgili de olursa çok daha anlamlı oluyor. Bu bakımdan hepiniz, hepimiz ve bundan sonra burada olanlar, olmayanlar, herkes aslında buranın önce fahri, sonra seçilerek de üyesi olacak inşallah. Ben çok özet olarak şunları ifade edeyim. Bir Ordu özgül ağırlığı çok yüksek olan bir kent. Bunu hem geçmişimizde katkılarıyla görüyoruz Ordu'nun, hem şimdiki durumunu görüyoruz, mukayeseli üstünlüklerini görüyoruz ve aynı zamanda da gelecekteki alacağı pozisyonlara yaptığımız hazırlıkların gerçekleşme oranında yüksek olması neticesinde ümit var bir tablo ortaya çıkıyor. Bu bakımdan Ordu'yu hem bölgede hem ülkemize, hatta çevremizde, hatta biraz daha iddialı söyleyeyim çünkü bize iddialı olmak da yakışır böyle seçkin bir heyete, belki dünyada sayılı kentlerden biri haline getireceğiz. Çünkü ben aynı zamanda Avrupa Yerel Yönetimler Meclisi'nde de, Strasbourg'da da orada görüyorum. Yapılan çalışmalar ve yapılacaklar, oradaki tartışmalardaki katkılarımız gerçekten dikkate değer bulunuyor. Bu bakımdan sizlerin yapacağı çalışmalarda bunlara ayrı bir renk katacağız. Artık siz biz yok, biz varız. Hep beraber. Buraya katılmayanlar da, seçilemeyecek veya seçilmeyenler de aslında buranın üyesi sayılıyoruz. Kimin çıkınında bir fikir varsa, bir proje varsa, bir öneri varsa, bir eleştiri varsa, eleştiriler de bizim için pozitif teklifler kadar önemli. Çünkü onlar da hep iyi niyetli olarak yapıldığına göre yapıcı olarak düşünüyoruz. Hepsinin başımızın üstünde yeri var. Kent konseyimize başarılar diliyorum. Ve onların bir an evvel önerilerini, güzel çalışma ürünlerini bekliyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum.
Kent Konseyi'nin her bir ferdine bir burada bulunmayı, yani burada bulunmak bir kent adına Özveri ve sorumluluk üstlenme niyet ve gayretinin deklaresidir. Bu başlı başına bir teşekkürü, tebriki hak eder. İnşallah bundan sonrasında bunun arkasına koyacağınız tüm bilgi, birikimlerinizle yani oluşacak gayretleriniz çok önemli. Ben o gayret ve katkılarınız için de şimdiden hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Allah hayırlara vesile etsin, zor işlerinizi kolaylaştırsın diyorum. Eyvallah.
Bu konseyde çalışmak isteyen, üretmek isteyen herkese kapımız açık. Kent konseyi olarak sivil toplum ile yerel yönetim arasında köprü olmayı hedefliyoruz. Bu köprü bizlere yeni projeler üretme, planlar yapma ve bu projeleri halkımız ve belediyemiz için değerli kazanımlara dönüştürme imkanı sağlayacaktır. Engellilerimizi, kadınlarımızı ve gençlerimizi, herkesi kapsayan kucaklayıcı ve bütünleyici çalışmalar yapacağız. Bu vesileyle Belediye Başkanımız, Bakanımız Sayın Doktor Mehmet Münir Güler'e genel kurul sürecindeki demokratik tutumu ve güçlü desteği için teşekkür eder. Bakanımızın da desteğiyle kentimizi daha güzel yarınlara ulaştırmak için el birliği çalışacağımıza olan inancımın sonsuz olduğunu belirtmek isterim.